Ali Necat Oynuyor 2006'ya hoş geldiniz. Bugün modlu hardcore'a devam ediyoruz. <clears throat> Ben birazcık video öncesi birazcık yemek topladım. Şimdi oh, birazcık ödüm patladı ama olsun. Şurada demirler vardı. Onlar da gözümden kaçmadı, onları da almak istiyorum. Video öncesi burada full <clears throat> zincir zırhlı zombi görmüştüm. <clears throat> O yüzden kalbim gitti. Akşam oluyor. Hemen şu demirleri alalım. Tamam, şimdi geri dönüyoruz. <clears throat> Gördüğünüz gibi biraz yemek topladım. Bugün demir zırh yapacağım. Hani bir yerde daha maden vardı ya bir tane geniş alanda. Oradan böyle birazcık demir toplayacağım. Demir zırh yapacağım. Ve şuradaki o derin mağaraya gideceğim. En son Creeper bana garip garip bakıyordu. Yani beni patlatacaktı. Bekliyoruz. Yok ya, ben odun koyacağım. Bence odunla daha hızlı pişiyor. Akşam oluyor. Yemeğim daha az aslında biraz. Bir de artık videoları <clears throat> böyle bir sürü yapabilirim. Çünkü o depolama alanının sorununu çözdük. Kapı da hala sağlam.
Ne yapsam? Sabaha kadar beklesem mi? Yoksa <clears throat> ben şurada birazcık maden yapacağım. Ama böyle rastgele gideceğim. Birazcık aşağı kazacağım. <clears throat> Yakın şurada birazcık meşale yapalım. Nerede meşaleler? Heh. Demir kasmayı boşuna kullanmıyorum. O sesler beni çok korkutuyor ya. Düşünsenize. Videolardaki gibi o ses geliyor. Bir arkama bakıyorum Herobrine. Biraz şöyle gideyim. Ben bunu düşünmemiştim. Ama ben böyle sonuna geleceğim.
Şansa bak. Ben buraya sonraki videoda geleceğim ha. Ama daha sırası değil. Gelişmem lazım. Sabah olduğunda çıkacağım bir de. Sabah olmuş mu? Daha <clears throat> yine akşam oldu ama. Evet, düşündüğüm gibi olmuş. Bize yatak lazım ya. Sadece bir tane beyaz yün var. Yetmez bize. Şimdi aşağıda şey var değil mi? Bakın. Evet. O zaman dümdüz kazacağız. Çünkü oraya daha gelmek istemiyorum. Şimdi ben yeni taş kazma yapayım. Taş kazma. Çubuk. Demirle bir şeyler yapabiliyorum ama onu bakalım. Bu için kullandım. Bu sonraki şeyde pantolon yapmayı düşünüyorum. Bir de bir tane fırın daha yapalım. Çünkü tek fırın işe yaramıyor. <clears throat> Demirleri ben pişirdim değil mi? Pişirmiş. Aa. O kadar şey dedik. <clears throat> Gitti kapı. Neyse. Kömür. Beşinci seviye atladım. Oley. Dümdüz kazacağız. Umarım bir anda aşağı düşmem ve örümcek ağına takılıp örümcekler beni öldürmez ya. Düşünsenize öyle şey oluyormuş. Demir pişmişti. Ya. Dur bir saniye. Aha. Nasıl? İki tane daha demir lazım ya. İki tane daha lazım.
Buraya daha sonradan geleceğim. Orayı unutmayacağım. Ama sonraki videoda. Ya. Bize daha çok meşale lazım ya. Bakayım şuradaki meşale. Alsam mı şuradaki meşale? Şunu al. Bir de bunu mu alsam? Bunu. Ya da bunu koy. Bunu alalım. Bu değil. Ama kömürümüz kalmaz. Neyse zaten kömür çok bulunuyor. <clears throat> Ya sabah olsun artık demir bulayım ya. Videonun da aslında çok uzun olmasını istemiyorum. Şuna bakın. Allah. Bismillah. Şuna bakın. Öf. Yapacak bir şey yok. Bu video biraz uzun sürdü. Ya da şey mi yapsam? Yok ya da yapsam mı ya? Böyle şimdi bir anda keseyim videoyu. Sonra tekrardan başlatayım. Yok. Ben bugün iki video yükleyeceğim. 3 video yüklemek istemiyorum. Şuradan devam edelim. Ya ben oraya mı koydum?
Benim canım da dolmuyor. İlla yiyeceğim. <clears throat> Yesene. Yesene. Heh. Heh, sonunda ya. Canım da olsun artık. Heh. Ah. İlla ben düz gitmeyeceğim. Bak 3 blok düz gittim. Hemen açık açık yapıyorum. Madem böyle istiyorsunuz. Böyle 3 blok düz kazıyorum. Ha, sesleri geliyor. Steve sen de ne delisin? Küçücük mağaradan korkuyor derken demir. Bu biraz büyük demir. Ne kadar demir o kadar iyi demir. Şunu sabah olsun artık. Neyse. Umarım altı demir şey olur yani. At kömürü. Tam demir zırh olmamız yeter. Bence yetmeyecek ama. Yapalım. Biraz daha şey yapalım.
Ya ben kaç defa diyeceğim buraya sonradan geleceğim oyun. İlla oraya gitmemi istiyorum. Sonraki videoda gideceğim oraya. Şeyler de pişmişti. Oo. Oo, üf. Tek kask kaldı. İyi tamam. Girsem acaba ya? Hani şuradaki mağaraya. Ne dersiniz? Ama vallahi hardcore dünyam biterse sizin suçunuz. Baksanıza. Hiçbir şey gözükmüyor. Hadi su bir de şu yer. Ve parlayan sanmış içinde. Creeper Allah aşkına sen orada hala mı bekliyorsun? Aman ok vardır ya. Ok var yay yok. Allah aşkına. Yayı nasıl yapıyorduk? Ya aslında yay. Yahu. Adı yay değil miydi onun? Ne değişiyor burada? Hı? Hı? Allah aşkına. Patlamaz değil mi? İnşallah patlamaz. Ama bu çok patlayacak gibi duruyor. Burada bitirsem mi? Ama ben buraya geldiğimi şey yaptım. Bak şu Zeki ya. Yok bu da zeki değilmiş. Beni görüyor. Göre göre şuraya gidiyor. Demek savaş ha.
Allah aşkına oradan. Nasıl vuruyorum? Creeper patlıyor az kalsın. Ama. Oh no. Oh no. Oh no. Ama o da kaldı ama ya. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Şuraya, şu göstermiyor ama. Şuraya geçince de Creeper patlıyor. Ne yapacağım? Aha. Creeper gitti. Ha, Creeper görme beni. Gördün mü tekrardan? Sanırsam geç. Ya nasıl ama ya? Ama artık bence bitireyim. 20 dakika oldu. Hadi bay bay. Ben şu Creeper'ı çok gıcık oldum. Gelsem ya. Gitsem mi? Hadi o dünyanın okumasın. Bismillah. Patlama. Patlama. Dur 23 dakika olsun. Kapatacağım dur. Ne yapmıyor? Kabul etmiyor ki. Creeper'a bakın. Tamam. Hadi. Hadi. <laughs> Dur. Ohoho.
Çok büyük. Neyse. Madene geldim, videoyu burada vallahi bırakıyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bye. Bay bay.